Herkese merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlarım. Bu videomuzun konusu bugün gündemde olan bir mevzu ile ilgili olacak. E, bugünkü gündemimizde aslında uzun zamandır gündemimizde var ama e, ben özellikle e, bu konuya çok girmemeye çalışıyordum. E, çünkü çok üzücü bir durum. E, gerçekten hani bir de bu konu tam sonuçlanmadığı için üstüne çok da yorum yapmak istemediğim bir mevzu. E, bir şekilde çok fazla etki altında kaldığım için e, sosyal medya, medyalarda şurada burada e, çok e, ne derler, nasıl derler bu duyguya bilmiyorum. Hani için çok acır ama yine de bakmamaya çalıştığım bir mevzudur yani. Böyle bir pozisyonda kaldım. Bilmiyorum bunun doğru tabiri bu mu bilmiyorum ama e, mevzumuz şu. Bu sekiz yaşındaki Narin kızımızla ilgili bir mevzumuz vardı biliyorsunuz uzun zamandır. E, bu konuyla ilgili e, bir bilgilendirme yapacağım. E, böyle bir video çekmek aklımda yok işin aslı. E, öyle bir niyetim de yoktu ama e, bugün hani normalde bu Narin'le ilgili videoları ya da onunla ilgili yapılan haberleri çok izlememeye çalışıyorum ben. Uzun zamandır böyle e, çok etkilenmeyeyim diye. Hani e, bilmiyorum, e, herkesin hassasiyet noktası farklı. E, bazıları böyle bu tarz videoları izleyip belki de işte sosyal medyalarda paylaşıp e, evet tepkisini ortaya koyabiliyor. E, ama bazılarımız hani izleyemiyor bile. E, öyle söyleyeyim. Ben o izleyemeyen kısımdayım. Çünkü çok fazla etki altında kalıyorum. E, bu tarz konularda çok çabuk bunun üzerinden atan insanlar olabiliyor ama ben bu tarz şeyleri izlediğim zaman benim üzerimden çok kolay atılamıyor bunlar. O yüzden bile isteye uzak kaldığım mevzulardan bir tanesiydi. Ee, ama bugün kendimi tutamadım ve birkaç video izledim. Ee, işte Narin'in e, cesedi bulunmuş. Çok çok üzülerekten. Ee, bir derede sanıyorum, tam e, bilgi bilgim yok. Yani izledim ama ben o, o izlediğim mevzuları hep olayın nasıl ol, olmuş olduğu ile ilgilendim. Şimdi bu videomuzun konusu şu. Yani bu Narin meselesi tabii ki emniyet güçleri bununla ilgili çok detaylı inceleme yapıyorlar. Ama hani biz de e, astrolojiyle ilgilenen kişiler olarak e, ben şahsen kendi yaptığım videolardan bu konunun ne zaman, ne şekilde e, ya da hangi evrelerden geçmiş olarak gerçekleştiğini az çok kafamda oturttum. E, belki sizler de merak edersiniz diye. Çünkü hepimiz merak ediyoruz bu konu nasıl olmuş, ne şekilde olmuş, nasıl yani bir, bir insan sekiz yaşındaki bir çocuğu ya da bir insan demeyelim, bir insan olduğunu düşünmüyorum çünkü. Yani birileri sekiz yaşındaki bir çocuğu nasıl, ne şekilde, ne sebeple öldürebilir e, noktasında olduğumuz için yani kafamızın, hafsalamızın almadığı bir şey bu. Almadığı için de hani nasılını, niçinini herkesi gibi, hepimiz gibi ben de çok merak ettim.
Şimdi ben biraz yaptığım videolara baktım ve konuyu o videolardan anladım. E, bu mevzu ne zaman olmuş, ne şekilde olmuş meselesine gelirsek, ben öyle zannediyorum ki bu bir iddia değil. Yani bu böyledir, şöyledir kesinlikten bahsetmiyorum. Ama e, az çok gökyüzüne bakıyoruz. Gezegensel etkileri yorumlamaya çalışıyoruz. Bir hikaye oluşturmaya çalışıyoruz. En azından ben kendi adıma öyle yapmaya çalışıyorum yani. E, yani gökyüzünü bütün olarak algılamaya çalışıyorum. O şekilde anlatıyorum size astroloji videolarını. Şimdi benim anladığım kadarıyla sizler de e, bu videodan sonra size e, tavsiyem, yani tabii ki bu çok üzücü bir mevzu ama hani yine de hepimizin yarası deşilmiş gibi oldu bugün. Ama yine de merakınız ya da bu konu nasıl olmuş, ne şekilde olmuş konusuyla ilgili bir farkındalık elde etmek istiyorsanız bugün bu videodan sonra e, bu videonun linkine bırakacağım videoları izlemenizi ben tavsiye ederim. E, daha doğru bir şekilde anlayacağınızı düşünüyorum. E, gerçekten zor konuşuyorum. <laughs> E, yani çok üzüldüm çünkü bugün bir iki video izledim. İzlemeyeceğim diye kendimi çok zor tutmuştum ama dayanamadım, izledim yani. Her neyse, şimdi ben bu konuyu şöyle değerlendirdim, böyle anladım. NARİN'in e, ölümüne, NARİN'in ölümüne bir şekilde e, ya da ölüm enerjisini, yani onu öldürme enerjisinin açığa çıkmazından evvel bu konunun meselesi, yani niçin öldürülmüş meselesinin hikayesi, e, siz hatırlar mısınız Temmuz'da, kaç Temmuz'du? dört Temmuz muydu? yirmi dört Temmuz muydu? on dört Temmuz muydu? Tam hatırlayamıyorum ama Şafak'tan önceki son karanlık diye bir yengeç videosu yapmıştım arkadaşlarım. O videoyu lütfen izleyin. Yani asıl hikaye, aslında hikayenin bir gerisi var. Onu söyleyeceğim ama bizim bu dönem bu konuyu daha iyi anlamamız için o video çok önemli. O video NARİN'in bugün neden öldürüldüğüyle ilgili bilgi veriyor. Şimdi o gün, o dönem o şekilde izlediniz. Ama bugün bir Narin kızımız var ve öldü. Bu onun ölümüyle ilgili. Şimdi o videoyu tekrar Narin perspektifiyle, yani NARİN'in hikayesi perspektifiyle izleyip o anlattığım şeyleri o yönlü bir değerlendirme yapın. Bakın o zaman kafanızda çok rahat oturacak yani mevzu. Neden, ne olmuş, ne şekilde bir, e, ne için böyle bir, yani bir çocuk neden öldürülmüş? Konunun temelinde, meselenin altında ne varmış e, konusunu o videoda anlayacaksınız. O videonun Sabian sembolünü hatırlıyor musunuz?
E, on üç derece miydi? on dört derece miydi? E, Sirius'la kavuşan bir yeni aydı. Ve şafaktan önceki son karanlıktı. Ben onu böyle değerlendirmiştim. Çünkü ciddi bir karanlık geliyor demiştim. Ama bir konu aydınlanacak. Yani bir aydınlığa çıkılacak, bir konu aydınlanacak ama önce bir karanlık var demiştim. Şimdi o, o videonun, o yeni ayın Sabian sembolü şu idi. Bir grup insan, yani yemiş yemiş, yemiş yemiş tatmin olmuş bir grup insandan bahsediyorduk o videoda. Sabian sembolü buydu yani. Yemiş ve tatmin olmuş bir grup insan. Ve o videoda o yeni ayın yükseleni boğa idi. Boğa meselelerini anlatmıştım o videoda. Doyum ve tatminle ilgili. Ve o videonun yükseleninde, yani o videonun değil, o yeni ayın yükseleninde, bakın o yeni ay üçüncü evde olmuştu. Yakın çevre, kardeş, kuzen, çocuklar, düşünsel, fikirsel, zihinsel e, karar ya da hareketlerimizle ilgili. Ve o yeni ayın yükseleni boğa'dı. Yükseleninde bir Mars vardı. Mars Uranüs'le kavuşuyordu. Ve o zaman ne demiştik? Daha doğrusu o videoyu siz izleyin. Ben şimdi tekrar o videonun kollarını anlatmayayım ama orada o haritada dördüncü evde duran bir Merkür vardı. Ve orada diyorum ki, hatta biraz önce baktım, dokuzuncu dakikadan sonra falan bir grup insan diyorum ya. Yani böyle işte bir beslenme ve doyum alıyor. Bu beslenme ve doyum almanın temelinde ne var diyorum? Ya aşk var, ya para var, ya çocuklar var, ya hayattan keyif aldığınız şeyler var. Bu insanlar nereden geliyor diyorum? Güney ay düğümü diyorum terazi. Bakın güney ay düğümüyle üçgen açı yapan gezegenlerin ne derece tehlikeli olabileceğini son videolarımda en azından beni takip eden arkadaşlar görmüş olmalı yani. İlla kötü bir şey olması gerekmiyor. Yani güney ay düğümüyle üçgen açı yapan bir gezegen gerçekten çok olumsuz bir şeyi de ortaya çıkartabiliyor. Ya da olumsuz özellikle olumsuz durumlar varsa bu konuyla ilgili hani o bedeli ödetecek, e, o konuyla ilgili neyse hani şey gibi alışveriş yaparız da deriz ya, günahımız nedir, borcumuz nedir yani. Ha, o borcu da ödetebilecek bir potansiyelde olabilirdi. Ve o zaman da o konuyu iki yönlü anlatmıştım. Demiştim ki bu güney ay düğümüne üçgen, üçgen açı yapan Jüpiter, Jüpiter ikizlerdeydi. Böyle işte yakın çevre kardeş kuzenlerle ilgili, çocuklarla ilgili, dijital ağlar, ortamlarla ilgili, yani Merküryen meselelerde Ne demiştik? Yani hedefe giden yolda her yol mübahtır kafası. Jüpiter ikizler biraz ahlaki e, meseleleri aşacak bir noktayla çalışabiliyor. E, bu burada tabii Jüpiter'i ikizler olan arkadaşlar için demiyorum bunu. Yani her haritanın bir potansiyeli var. E, domine eden şeyler var yani. Ama genel meselesinde böyle bir mevzu olabiliyor. Özellikle Güney Ay düğümüyle üçgen açı yaptığı için o haritada bu oldukça etkiliydi. İşte o zaman demiştim ki ben, bakın demiştim arkadaşlar, üçüncü evden sürekli bir beslenme ve doyum alınıyor. Üçüncü evden sürekli bir beslenme ve doyum alınıyor. Bu beslenme ve doyum alınmasının ortak paydası nedir? Dördüncü evdeki Merkür. Ya bir aşk, ya bir para, ya bir çocuk meselesi var yani ortada. Dinleyin yani. Siz o haritayı dinleyin. Sonra diyorum ki yükseleni boğa olduğu için yükselen de bir Mars var diyorum, bir Uranüs var diyorum. Burada oldukça fazla doyum, haz ve tatmin olma noktası var diyorum yani. Evet, şimdi böyle bir bu hikayeyle başlıyor bu meselenin temeli. Sonra ikinci harita geliyor. İkinci haritada Aslan Burcu yeni ayında ya hep ya hiç noktası dediğimiz bir harita. Yine bu Narin hikayesiyle ilgili bir bilgi veriyor bize. Orada da diyorum ki size, bakın diyorum, uzun zamandır diyorum, Jüpiter ikizlerde ve Mars ikizlerde. Bakın Mars ikizlere geçiyor bu sefer. Boğadan çıkıyor. Yani o doyum tatmin noktasından çıkıyor. Mars ikizlere gidiyor ve sekizinci evde. sekizinci ev temalarını herkes az çok biliyor artık. Astrolojiyle ilgilenen arkadaşlarım en azından biliyorlar. O, o videoda da diyorum ki, bakın diyorum burada önemli kraliyet yıldızları var. Önemli mevzular var. Karşıdan diyorum bir etki geliyor. Ama bu etkinin muhatabı sizsiniz. Bu muhatap olduğunuz konuyla ilgili dürüst olmalısınız. Dürüst olmazsanız inanılmaz derecede alaşağı yapacak diyorum bu harita. Ve mevzu neydi? Ne diyorum orada? sekizinci evde bir Jüpiter Mars var. Arkadaşlar burada diyorum bazı çirkin işler var. Çirkin işler var. Çirkin şeyler yapılmış. Bu konuyla ilgili diyorum. Bir şey ortaya çıktığında karşı mesele sizi ilgilendiriyor. Bununla ilgili dürüst olunmalı. Dürüst olunmazsa ciddi bir alaşağı edilme noktası var. Şimdi bu harita Narin meselesiyle ilgili bu iki harita inanılmaz derecede işleyen, nakış nakış işleyen iki harita. Şimdi bu mesele burada mı kapanıyor? Hayır. Bu meselenin bir başı var mı? Var. Bu konunun başı da yine lütfen arkadaşlar, beni takip eden arkadaşlar, şu son Ağustos'ta yaptığım videolara bir bakın. Ağustos'ta yaptığım çok önemli videolar vardı. Orada diyorum ki hele bir tane video var. Orada O videoda şöyle bir başlık atmıştım. iki bin on beşin iki bin on beşin sert kapanışı. Yani buradan anlıyoruz ki bu dönemin mevzularının başında bir iki bin on beş meselesi var yani. Narin kaç yaşında? sekiz yaşında. Yani çok çok konuları farklı bir şekilde, her neyse yani açıkçası ben burada şöyle olmuş böyle olmuş şu şekilde demek istemiyorum. Benim yani bilmediğimiz işler bilmiyoruz, için dışını bilmiyoruz. Göksel enerjilere göre yorum, yorum yapıyoruz. Bu da bir yorumdur yani. Hemen buradan e, korkuyorum da bir şeyler söylemeye. Ya yorum yapmaya da korkuyorum. E, mimleniyoruz sonra yani. Bu, bu tarz bir yanlış anlaşılma olmasın. Ama ben hani elçiye zeval olmaz. Haritalarda gördüğümü söylüyorum size. Yanlış olabilirim, yanılıyor olabilirim yani. Siz de yani gözünüz var, kulağınız var. Onca şeyi gör, gördünüz, dinlediniz. Bir dinleyin bakın ne anlıyorsunuz yani o videolardan. Şu Narin meselesini fokuslayıp o perspektifle dinleyin videoları. O konu size ne hissettiriyor yani. Şimdi iki bin on beşte bak, başlayan bir hikaye var. Bu hikaye iki bin yirmi ve iki bin yirmi birde bir tekrar, yani şöyle söyleyeyim. Hikayenin ilk ayağı iki bin on beş. İkinci ayağı iki bin yirmi yirmi bir. iki bin yirmi ikide işler rayından çıkmış. iki bin yirmi dörtte Yengeç yeni ayıyla artık o Satürn retroya girmiş. Ve Satürn baba demiş ki o zaman hop hop yani durun, burada ciddi bir hak hukuk meselesi var. Bir beslenme doyum alma noktası var. Ve bu hukuka aykırı, aykırı bir şekilde duruyor. Ben bu meseleye el atacağım demiş Satürn. Bu videoyu, bu konuları aynı böyle bu şekliyle o videolarda anlattım. Sonra o video geliyor. Yengeç yeni ayı şafaktan önceki son karanlıkla başlıyor mesele. Satürn retroya giriyor. Diyor ki hop durun, burada bir hikaye var. Burada bir hikaye var. Bu ciddi problemli bir hikaye ve bu konu çözümlenmek isteniyor. Yanlış hatırlamıyorsam bakın o haritada Merkür'e karşıtlık yapan bir Plüton vardı yani. Plüton Merkür karşıtlığı. O bahsediyorum ya dördüncü evdeki. Plüton'un az çok biliyorsunuz hikayesinin ne olduğunu. Dördüncü evdeki o Merküryen bir ortak nokta, bir meseleniz var yani, alacak verecek Merküryen. Bunun içinde diyorum temelinde aşk, para, çocuklar, hayattan keyif alınan, zevk alınan şeyler var yani. Ve sonra diyorum ki Jüpiter diyorum Güney Ay düğümle üçgen açıda ya. Burada diyorum işler, hani bu kişiler <laughs> hiç unutmuyorum. Yani ben baktım izledim. Bir kere daha şaşırdım. Siz de izleyin yani. Orada diyorum ki arkadaşlar diyorum, bu Güney Ay düğümüyle bağlantı olan bu kişiler nereden diye sorarsanız bunlar sizin diyorum akrabalarınız. Altıncı evden geliyor. Ya çalıştığınız yerdeki kişiler ya akrabalarınız. Hatta orada bir cümle söylüyorum. Diyorum ki Hani düşmanı dışarıda ararken düşman benim içimde, koynumda yılan beslemişim diyeceğiniz bir mesele var yani diyorum. Anlatabiliyor muyum arkadaşlarım? Şimdi bu Narin hikayesinin ilk, yani bu ölümüne giden, Narin'i ölümüne götüren mevzunun ilk fitili Yengeç yeni ayı, şafaktan önceki son karanlık. Ondan sonra bir intikam noktası var. Bakın burası da çok önemli. Bir intikam noktası var. Orada ne demiştik? Regulus sabit yıldızı. İntikam almayacaksın. Ortada bir durum var yani. Ve dürüst olacaksın bu konuyla ilgili. Sonra ikinci harita geliyor. Aslan yeni ayı ya hep ya hiç noktasında diyoruz. Bakın yükselen akrep diyorum orada. Yükselen akrep konuyu ya hep ya hiç noktasına getirecek. Yani ya biliyorsunuz işte akrep temasını, ya öldür ya bitir yani. O, o noktada, o kafada. Ve ne diyorum, akrebin iğnesi sokacak yani. Öyle bir durum var. Ve karşıda bir durum var. Bu sizi ilgilendiriyor arkadaşlar diyorum. Bununla ilgili dürüst olmanız gerekiyor. Bakın bu meselede köy halkı, böyle bir mevzu var. Köy halkının tamamı ağız birliği yapmış. Kimse bu konuyla ilgili bir, bir şey söylemiyor. Ama bu haritada bize en son haritada ne demişti? Bir durum var. Bu durum bizatihi seni ilgilendiriyor yani. O ilgilendiren mevzuyla ilgili dürüst olman lazım. Dürüst olman lazım. Olmazsa bu konu çok ciddi bir şekilde alaşağı edecek yani. Bakın şimdi bu iki harita çok önemli. O yüzden benim size tavsiyem arkadaşlar, bu konuyu anlamak istiyorsanız bu Narin meselesiyle ilgili Yengeç yeni ayı ile başlayan o süreci izleyin. Şafaktan önceki son karanlık. Ondan sonra da Aslan yeni ayı bize hikaye anlatıyor. Bunun bir öncesi var mı? Var. Onu da Ağustos sonunda yaptığım videolarda söylüyorum. Arkadaşlar diyorum Ağustos sonu çok çok şey geliyor. Hani çok kötü geliyor gerçekten. Ve bunun temeli diyorum iki bin on beşte yani. O iki bin on beşten bir mesele var. İşte bu Narin meselesiyle ilgili de bu ailelerin iki bin on beşten bir meselesi var yani. Konunun içini dışını biz bilmiyoruz. Görmedik, duymadık ama astrolojik olarak, göksel meseleler olarak anlıyoruz ki mevzu iki bin on beşe dayanan bir şey var. Ve Narin sekiz yaşında ve Narin iki bin on altılı. Neyse işte yani böyle mevzular var. Ve bu mevzuyla bu mevzuyu kapatmak üzere bu şey geliyor. Yengeç yeni ayı geliyor. Yengeç yeni ayı da Satürn retroya giriyor ve olaya el atıyor. Ben duydum. İşte o karmanın efendisi duruyor. Diyor ki ben şimdi bir şeyi ortaya çıkarıyorum. Bir mevzu var. Size bunu göstereceğim çözümlemek için. İşte olumlu ya da olumlu çözmeye çalışanlar, bir de kötülükleri olumsuz yönde çözmeye çalışanlar var. Sonra işte bu çözüm noktasında neyle yapıyorlar? Aslan yeni ayıyla. Ne yapıyorlar? Ya hiç ya hep noktasında. İşte sonucu buraya gelen bir konu, bir hikaye oluyor.
Yani gerçekten çok üzgünüm. <laughs> Ben uzun zamandır bu mevzu bile isteye bakmıyorum, izlemiyorum. Narin'le ilgili hiçbir habere bakmıyordum. Hiçbir, yani bu, bu konuyla ilgili kendimi o noktada tutmuyorum. Çünkü bu, bu tarz şeyler beni fazla etkiliyor. Yani belki siz bir izleyeceksiniz, iki izleyeceksiniz. Sizin bünyenizde çok farklı bir şey çıkarmayacak ortaya ama bende yoğun bir yani enerjitik şey yaratıyor bende. O yüzden uzak kalmaya çalıştım ama hani bugün artık çocuğun cesedi bulununca hani artık e, kontrol edemediğim bir şekilde izlemek zorunda kaldım ve izledim. Çok üzücü gerçekten de. Çok üzücü yani. Neyse, yani demek istediğim bu arkadaşlarım. Ee, ben bu videonun şey yorumlar kısmına o videoları bırakacağım. Bu konuyu daha iyi anlamak istiyorsanız lütfen o iki videoyu izleyin. Şafaktan önceki son karanlık ve Ya Hep Ya Hiç Aslan Yeni Ayı. Ha bunun öncesi var mı? Hani bir, bir videom daha var. Diyorum ki iki bin on beşte bir duruş aldınız. Ondan sonra işler olaylar karıştı yani. Bir aile meselesi girdi konunun içine. Her neyse. Sizler Ağustos sonunda yaptığım videoları izlemeyen arkadaşlar izleyebilirler. Hatta izleyen arkadaşlar için söylüyorum zaten. Bakın bir farkındalık yani. İzlediğinizde tekrar aa uyanıyorsunuz ya. Yani ben kendim bir de şu Narin konusuyla ilgili izleyeyim bakayım mevzuyu dediğimde aa evet gerçekten mevzu orada başlamış yani dedim. Bir grup insan, bir grup insan yemiş yemiş tatmin olmuş bir grup insan var. Her neyse. Evet, e, kusura bakmayın. <laughs> Bazen böyle tepkilerimi kontrol edemeyebiliyorum. E, sıkıntılı bir durum yani. E, benim gibi hassas insanlar böyle her konuda çok diplomatik olamayabiliyorlar. E, ben olamayabiliyorum yani. Bu da benim kusurum olsun. Kusura bakmayın arkadaşlarım. E, böyle durumlar olunca çok hassaslaşıyoruz tabii. Ortada sekiz yaşında bir çocuk var yani. Çocuk yani. Evet, şimdi size tavsiyem arkadaşlarım, ben bu videonun e, yorumlar kısmına bırakacağım. E, o videoları izleyin. E, bakın bakalım bu Narin meselesi nasıl olmuş, ne şekilde olmuş, ne şekilde gelişmiş. Yani tabii ki emniyet güçleri bu konuyu daha detaylı e, araştırıyor, biliyorlar. E, ben belki yanılıyor olabilirim videolarda ama e, kendi gözlemlerime en azından güveniyorum. Yani gerisi Allahu alem bilmiyoruz ama hani öyle olduğunu düşünüyorum. Siz de bir bakın, izleyin. Bakalım size nasıl farkındalıklar açılacak. E, yorumlar kısmına eklersiniz e, düşüncelerinizi. Bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.